Merhum on yedi, on sekiz ve on Merhum Halil Şıvgın'ın kızı Sayın Lale Şıvgın Dündar hanımefendi sizlere hitap edeceklerdir.
Kıymetli Hazirun, babamı hep birlikte son yolculuğuna uğurlarken biliyorum ki ailemiz adına yapacağım her konuşma eksik ve her cümle yetersiz kalacak. Bunun için şimdiden hepinizden özür diliyorum. Ama biliyorum ki aramızda çok eski dostlukları var. Çoğunuz babamı benden, bizden iyi tanıyorsunuz ve onun memleket sevdasına, çalışma aşkına, olmaz denen şeyleri gerçekleştirme inancına, milli duruşuna, ailesine ve milletine düşkünlüğüne, yüksek maneviyatına şahitsiniz. Babam her şeyden önce ülkesine aşık bir vatanseverdi. Onun için memleket sevgisi sadece duygusal bir bağlılık değil, sorumluluk demekti. Vatanı sevmek, ona hizmet etmektir derdi. Siyasete girişi de bu anlayışla oldu. Anavatan Partisi'ndeki görevleri boyunca makamı bir ayrıcalık olarak değil, bir emanet olarak gördü. Babam için olmaz diye, imkansız diye bir şey asla yoktu. O nasıl olabilir diye bakar, oldurabilmenin bir yolunu mutlaka bulurdu. Asla pes etmezdi ve bizim de pes etmemize, yorulmamıza müsaade etmezdi. Hayatı hep mücadeleyle geçti ve bize de mücadeleden asla vazgeçmemeyi öğütledi. Hep büyük hayalleri vardı. Ömründen, ömründen uzun hayalleri vardı. Hayalperest değildi. Çünkü isteyince, çalışınca ve inanınca Her şeyin mümkün olabildiğini görmüştü. Sonuçta kendisi de yoksul bir Anadolu köyünde doğmuş, daha minicik bir çocukken karda kışta başka köylere yürüyerek gidip gelmiş ve okullarını, eğitimini böyle tamamlayabilmişti. Bu yönüyle babam aynı zamanda Cumhuriyet'in sağladığı fırsat eşitliğinin de somut örneklerinden birisidir. Azimle, mücadeleyle, çalışkanlıkla Ankara'nın Tatlar Köyü'nden çıkmış, önce ailesine, sonra köyüne, sonra Ankara'sına, Türkiye'sine ve hatta Türk dünyasına hizmet edebilme şansına erişmiştir. En çok etkileyen tarihi olaylardan birisi de on iki Eylül darbesinin gerçekleşeceğinin haberini alan rahmetli Alparslan Türkeş'in emin bir evde gidişatı değerlendirmek istediğinde seçtiği adresin bizim evimiz olmasıdır. on bir Eylül gecesi evimizin kapısı çalındığında babam henüz otuz, annemse yirmi beş yaşında ve bana sekiz buçuk aylık hamile bir genç kadındır. Bu genç çiftin evinin, yani bizim evimizin rahmetli Türkeş tarafından en emin ev seçilmiş olması belki de tarihin akışını değiştiren olaylardan biridir. Annem ve babam on iki Eylül darbesinin en karanlık günlerini tereddüt etmeden rahmetli Türkeş'le birlikte evimizde geçirmiş ve emin sıfatını daha otuzlu yaşlarında kazanmışlardır. Biz üç kardeş böyle bir anneye ve böyle bir babaya sahip olduğumuz için çok şanslıyız.
Merhum Halil Şıvgın Bakanımıza olan hak ve hukukunuzu helal eder misiniz? Allah hepinizden razı olsun. Neticesinde sayılı nefesleri sona eren ve şu anda son yolculuğuna uğurlamakta olduğumuz merhum Halil Şıvgın Beyefendi'ye affınla, lütfunla, kereminle muamele eyle. Ruhunu şad, makamını cennet eyle. Geride bırakmış olduğu aile efradına, dostlarına, akraba ve arkadaşlarına sabrı cemil ihsan eyle. Kâfe ehli iman ve ehli İslam revahı için şühedanın, tüm geçmişlerimizin ve merhum Halil Şıvgın Beyefendinin ruhunun şad olması Allah'ın da rızası için El Fatiha.
Cenaze yürüyüşü! Marş!
Geçiyorum arkadaşlar. Bu şeride geçmeyin arkadaşlar. Bu şeride geçmeyin lütfen. Oraya geçmeyin abi.